Ölür. An gelir Kaldır küldür yıkılır bulutlar. Gökyüzünde anlaşılmaz bir heybet. O eski heyecan ölür. An gelir. Biter muhabbet. Çalgılar susar. Heves kalmaz. Şatan aman ölür. Şatar aman ölür. Şarabın gazabından kork. Çünkü fena kırmızıdır. Kan tutar, tutan ölür. Sokaklar kuşatılmış, karakollar taranır. Yağmurda bir militan ölür. An gelir, ömrünün hırsızıdır. Her ölen pişman ölür. Hep yanlış anlaşılmıştır, hayalleri yasaklanmış. An gelir, şimşek yalar. Masmavi deşetiyle siyaset meydanlı. Direkler çatırdar yalnızlıkta. Sehpada bir sultan ölür. son umut kırılmıştır kaftanın ardındaki Ne selam artık ne sabah Kimseler bilmez neredeler Namlı masal sevdalıları Evvel zaman içinde Kalbur saman ölür Kutbelerde uğurlar baki Çeşmelerde akar sinan An gelir La ilahe illallah Kanun üsulü meyman ölür Görünmez bir mezarlıktır zaman Şehirler dolaşır saf saf Tenhalarında şiir söyleyerek korkudan ölür. Tahrik gücü yüksek, saatli bir bombadır patlar. Angelil, Atilla İlhan ölür.